Sabah. Ee, arkadaşlar verim şu demek, bakın e, biz size anlatırken sorulara şu ana kadarki yaptığımız bütün e, şeylerde, sorularda hep şunu söyledik biz arkadaşlar hesaplamalarda. Tam verim dedik arkadaşlar. Ne dedik biz? Tam verim dedik. Tam verim ne demek arkadaşlar? Tepkime veriminin kaç olması? yüzde yüz olması demek. İşte tam verim ne demek? En az e, bir tanesinin reaktiflerden en az bir tanesinin tamamen tükendiği, ikisi de tükenebilir. Tepkimelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Tam verimli tepkime diyoruz. Reaktiflerden biri mutlaka ne yapıyor? Bitiyor. Ama e, biz şu ana kadarki yaptığımız bütün hesaplamalarda, çözdüğümüz bütün hesaplamalarda soruları biz tam verime göre çözdük. Ama arkadaşlar gerçekte bu böyle midir arkadaşlar? Hayır, gerçekte tabii ki de böyle değildir. Yani sizin koyduğunuz reaktiflerin tamamı ürüne ne yapmayabilir? Dönüşmeyebilir. Bunun birçok nedeni var. Ee, işte tepkimenin ters sınır olması, ürün kaybının yaşanabilmesi, yan ürünlerin oluşabilmesi, tepkimenin e, koşullarının sürekli değişebilmesi. Bunlar sürekli değiştiği için arkadaşlar yani e, belli bir e, noktada yani bütün tepkimeler tam verimli diyemeyiz. Ama biz size hesap yaptırırken hep buna göre yapmanızı hesapladık. Bu yüzden e, aslında koyduğunuz reaktiflerin ikisi de tükenmeyebilir arkadaşlar. İşte o zaman ikisi de tükenmezse veriminiz ne olmaz arkadaşlar? yüzde yüz olmaz. Yani sizin tepkimeniz tam verimli ne yapmaz arkadaşlar? Olmaz diyoruz. İşte bu durumda arkadaşlar verimi ne yapmamız gerekiyor? Hesaplamamız gerekiyor. Ee, tanıma baktığımız zaman tanımda da bize ne diyor? Tam verimli tepkimelerde yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Yani tepkimede hesaplanan ürün miktarı ile uygulamada elde edilen ürün miktarı ne olmaz arkadaşlar? Eşit olmaz. Yani bir tepkimede sınırlayıcı bileşenin tamamının kullanılması halinde, bakın burası önemli. Bir tepkimede sınırlayıcı bileşenin tamamının kullanılması halinde, yani en az birisi biterse oluşan ürün miktarına kuramsal ürün miktarı veya kuramsal verim veya diğer bir ismiyle ne diyoruz biz buna? Teorik verim diyoruz arkadaşlar. Teorik verim adını verilir. Teorik verimi nasıl hesaplıyoruz? Denkleştirilmiş tepkimeden e, şunun yani herhangi bir sınırlayıcı bileşenin tamamının bittiğini varsayıyoruz. O sınırlayıcı bileşenin hepsi bittiğinde, hepsi harcandığında oluşan ürün miktarı veya hesapladığımız verim ne oluyor? Kuramsal verim oluyor arkadaşlar. Ama biz ne dedik? Gerçekte bu böyle ne yapmaz? Olmaz. Her zaman e, bir bazı tepkimelerinde sınırlayıcı bileşen olmayabilir. Yani reaktiflerden her ikisi de tamamen ne yapmayabilir arkadaşlar? Tükenmeyebilir. İşte uygulamada elde edilen bu ürün miktarına da biz ne diyoruz arkadaşlar? Deneysel verim diyoruz.
Uygulamada elde edilen bu ürün miktarına da biz ne diyoruz? Deneysel verim diyoruz. Ya da diğer anlamı nedir arkadaşlar deneysel verimin? Gerçek verimdir. İşte gerçek verimi bulduktan sonra ve teorik verimi bulduktan sonra arkadaşlar verimi ne yapabiliyoruz? Hesaplayabiliyoruz. Bir reaksiyonun yüzde verimi, bir reaksiyonun yüzde verimi arkadaşlar, deneysel verim bölü e, kuramsal verim çarpı yüz bağıntısıyla bulunur arkadaşlar. Yani deneysel verimin diğer ismi neydi arkadaşlar? Deneysel verim. Gerçek verim diyoruz biz buna aynı zamanda. Diğer ismi gerçek verim. Kuramsal verime de ne diyoruz arkadaşlar? Teorik verim diyoruz. Teorik verim yani gerçek verimi, deneysel verimi kuramsal teorik verime böldüğümüz zaman çıkan değeri yüzde çarptığımız zaman o reaksiyonun yüzde verimini ne yapmış oluruz? Ee, hesaplamış oluruz. Hocam ben nasıl anlayacağım soruda hangisi hangi verimdir? Şöyle anlayacaksın. Gerçek verim arkadaşlar oluşan ürün miktarıdır. Gerçekte oluşan ürün miktarıdır. Kuramsal verim yani teorik verim nedir arkadaşlar? Teorik verim nedir? Bu da sizin e, tepkimede bir sınırlayıcı bileşenin herhangi birinin tamamının tükendiğinde yani kağıt üzerinde hesapladığınız üründür. Yani bu kağıt üzerinde hesaplanan ürün, kağıt üzerinde hesaplanan ürün miktarı, bu da arkadaşlar e, teorik verimdir. Buna biz teorik verim diyoruz. Gerçek verim ise tepkimede asıl meydana gelen üründür. Soru üzerinde e, bunu daha net ne yapacağız arkadaşlar? Anlayacağız bu kavramları. Şimdi ben mesela şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. E, mesela amonyağın oluşum tepkimesi arkadaşlar. N H iki artı üç H iki gaz eşittir iki amonyak. Şimdi soruda ne demiş? bir mol amonyak gazı ile aşırı miktarda H iki gazı alınarak gerçekleştirilen tepkimede bir nokta altı mol e, amonyak elde ediliyor. İşte arkadaşlar bu buradaki elde edilen verim yani ürün miktarı gerçek ürün miktarı arkadaşlar. Bu gerçek ürün miktarı oluyor. Tamam mı? Size e, soruda verilen ürün miktarı çünkü e, tepkime gerçekleştirilmiş ve ürün miktarı hesaplanmış. Bu gerçek ürün miktarımız oluyor. Şimdi teoriyi nasıl bulacağım ben? Ee, gerçek ya da diğer ismi neydi bunun arkadaşlar? Deneyseldi. Deneysel ürün miktarı. Teoriyi de ben hesaplayacağım arkadaşlar. Nasıl hesaplayacağım? Şu ana kadarki öğrendiğimiz yöntemlerle. Önce katsayı alıyorum. Burada bir var. bir mol. Burada üç var arkadaşlar. üç mol.
Burada iki var. iki mol. Bu stokiyometrik katsayıları ne yaptım? Yazdım. Şimdi bir mol N iki kullanılıyormuş arkadaşlar. Yani bir mol N ikinin ben tamamının tükendiğini varsayacağım arkadaşlar. Yani bundan bir mol alınmış. Tamamen bunun tükendiğini varsayacağım. Bakın katsayısı bir olandan bir tükenirse katsayısı üç olandan kaç tükenir arkadaşlar? üç tükenir. Katsayısı iki olandan da ne kadar alışır? iki oluşur. Çünkü ben e, ilk dönem bahsettim bunlarda. Şunlar dedim ben x gibi düşünebilirsiniz. Yani x'in değeri bir ise üç x'in değeri üç olur. iki x'in değeri de kaç olur arkadaşlar? iki olur. Şimdi burada bakın e, amonyak miktarını hesaplamış olduk bu. Burada hesapladığımız amonyak miktarı arkadaşlar, yani şuradaki iki mol. Bu işte teorik verim oluyor arkadaşlar. Yani kuramsal veriminiz oluyor. Kuramsal veriminiz oluyor. Niye kuramsal veriminiz oluyor? Çünkü buradaki aldığınız bir molün e, tamamının tükendiğini varsayıyorsunuz arkadaşlar. Tamamının tükendiğini ne yapıyorsunuz? E, kabul ediyorsunuz ve buna göre yani bu birin hepsi ürüne dönüşse kaç mol amonyak oluşur diye düşünüyorsunuz. iki mol. E, işte buradaki hesapladığınız verim, sizin kağıt üzerinde hesapladığınız verim ne oluyor? Teorik verim oluyor. E formülümüz neydi arkadaşlar? Yüzde verim. Yüzde verim. E, deneysel bölü kuramsal çarpı yüz. Deneyselimi bize zaten verilmiş arkadaşlar. Gerçek verim bu. bir virgül altı. Kuramsal nedir arkadaşlar? iki teorik verim yani. Çarpı yüz. Buradan da yüzde kaç çıkar arkadaşlar? seksen çıkar. Demek ki e, bu tepkimemizin verimi yüzde kaçmış aslında? Yüzde seksenmiş arkadaşlar. Bu yüzde seksen ne demek? Bu yüzde seksen şu demek. E, sizin buraya aldığınız N iki ve H ikinin ancak yüzde sekseni kadarı ürüne dönüşebilir. Yüzde yirmisi ürüne ne yapmıyor demektir arkadaşlar? E, dönüşmüyor demektir. E, yüzde yirmisi ürün oluşturmuyor anlamına geliyor. Yani buradaki yüzde seksenin manası, anlamı bunu bize ne yapıyor? Söylüyor. Arkadaşlar dediğim gibi şu kavramları karıştırabilirsiniz. Teorik verim sizin hesapladığınız oluyor. Gerçek verim ne oluyor? Bu da soruda size verilen ürün miktarı oluyor. Gerçek verim. Sizin hesapladığınız ise teorik, yani kuramsal verim adını alıyor. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar burada?
Yok hocam.
Hemen geçiyorum.
Evet, mesela şurada arkadaşlar şu soruda e, denklemine göre dört mol C üç H yani metil alkol bileşiğinde üç mol C H iki O elde ediliyor. Buradaki üç mol ne olur arkadaşlar? Teorik mi olur, deneysel mi olur? Hangi ürün miktarı olur bu mesela?
Deneysel mi hocam?
Evet, deneysel arkadaşlar. Soruda verilen bize bize soruda verilen ürün miktarı ne oluyor? Deneysel oluyor arkadaşlar. Teoriyi nereden bulacağım? Onu da biz hesaplayacağız. Denklem alıyorum aşağıya. Katsayılar alıyorum her zamanki gibi. Tepkimemiz denk. Şunları x gibi düşünebilirsiniz dedik. Arkadaşlar bundan ne kadar alınmış? dört mol. Metil alkolden dört mol alınmış. Yani x dört ise bundan ne kadar oluşur arkadaşlar? Burası da x bakın. dört.
Dört.
Burası da x arkadaşlar. Buradan da dört oluşur. Dolayısıyla arkadaşlar sizin burada bakın dört molün tamamı bitse, tamamı tükense, hepsi ürüne dönüşse yani. Ee, yani tepkimemiz tam verimle gerçekleşse arkadaşlar. Tepkimemiz tam verimle gerçekleşse kaç mol C H iki O elde edilebiliyor? dört. İşte bu sizin hesapladığınız dört <clears throat> kuramsal verim oluyor arkadaşlar. Kuramsal verim ya da e, teorik.
Tamam.
Evet, teorik verim oluyor. Artık e, deneyseli de biliyoruz arkadaşlar. Verimi ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplayacağım? E, diyeceğim ki yüzde verim eşittir. E, deneysel bölü kuramsal çarpı yüz diyeceğim arkadaşlar. Deneysel verilmişti bize üç. Kuramsal da dört. Buradan ne buluruz arkadaşlar? Verimi yüzde yetmiş beş buluruz. Yani bizim metil alkolümüzün ancak yüzde yetmiş beşi e, ürüne dönüşüyormuş. Veya yüz molekülden yetmiş beş tanesi parçalanıyormuş. yirmi beş tanesi ne yapmıyormuş? Parçalanmıyormuş. Bize bu ifade bunu ne yapıyor? Söylüyor. Ancak yüzde yetmiş beşi ürüne ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar verimle ilgili? Burada da.
Yok hocam.
Evet, denklemine göre burada da soruyu tersinden sormuş arkadaşlar. elli gram kalsiyum karbonat katısı yüzde seksen verimle ayrıştırılıyor. Buna göre elde edilen karbondioksit gazının normal koşullardaki hacmini soruyor bize. Burada verim verilmiş. Verimin neyi ifade ettiğini söyledim. Bizim aldığımız reaktiflerin yüzde kaçının ürüne dönüştüğünü söylüyor bize arkadaşlar. Yani verimin yüzde seksen olması e, reaktiflerin reaktiflerin yüzde sekseninin ürüne dönüştüğünü, ürüne dönüşebiliyor, dönüşebilir. Yüzde yirmisi ürüne ne yapamaz arkadaşlar? Yüzde yirmisi ürüne dönüşemiyor. Yüzde yirmisi ürüne ne yapamıyor? Dönüşemiyor. Onu söylüyor bize. Tepkimeyi alalım arkadaşlar. Şöyle bir, bir katsayılar aldım. Dedim ki size şunları X olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar burada şunu yapıyoruz. Şimdi ellinin yüzde yüzü, yani bu tam verim olsaydı, tam verimi gerçekleşseydi bu tepkime, ellinin ne kadar ürüne dönüşecekti? Yüzde yüzü, yani tamamı. Yüzde sekseni e, verimi, verim yüzde seksenmiş, yani en fazla yüzde sekseni ürüne dönüşebiliyormuş. O zaman ellinin tamamını harcadığımda, tamamını tamamını harcadığımdaki ürünü değil, bunun ellisini ne yapacağım arkadaşlar? ellinin yüzde seksenini alacağım. Çünkü yüzde yüz olsa verim ellinin hepsinin ne yapması gerekiyordu? Bitmesi gerekiyordu. Tabii ben şöyle yapayım arkadaşlar. Bunu ben mole çevireyim her zamanki gibi. Bu e, gramı mole çevireyim çünkü biz molle ne yapıyorduk? Sorularımızı çözüyorduk. Buradaki kütleyi niye dönüştürmem gerekiyor? Mole. Tabii şunun molekül ağırlığını hesaplamam lazım önce. M A kalsiyum karbonat kırk, bir tane kalsiyum var kırk artı bir tane karbon var on iki, üç tane de oksijen var. Hesapladığımız zaman arkadaşlar otuz altı, kırk sekiz, doksan sekiz gram bölü mol ne yapıyor? Ediyor. kırk, on iki, üç, on altı, kırk sekiz, altmış, yüz ediyor. Pardon arkadaşlar, şurası altmış olacak. Molekül ağırlığımız kaç ediyor? yüz ediyor.
Hemen mole dönüştürelim. N eşittir M bölü M A. Kütlemiz elli. Molekül ağırlığımız yüz. Mole dönüştürürsek sıfır virgül beş mol. Yani e, kaç ediyor arkadaşlar? sıfır virgül beş mol ediyor. elli gram. Arkadaşlar bunun yüzde seksenini almak zorundayım. Niye? Çünkü verimim yüzde seksen. Ancak bunun yüzde sekseni kadar ürüne dönüşebiliyor. O zaman ben de sıfır virgül beş molü yüzde seksenini ne yapıyorum? Alıyorum arkadaşlar. yüzde sekiz ne demek arkadaşlar? yüzde seksen. Onda sekiz yani dört bölü beş demek. Buradan da kaç gelir arkadaşlar? sıfır virgül dört mol gelir. İşte arkadaşlar bu sıfır virgül dört mol ürüne dönüşen kısım arkadaşlar. Ürüne dönüşen kısım oluyor. Geriye kalan sıfır virgül bir mol ürüne ne yapamayacak? Ee, dönüşemeyecek arkadaşlar. O zaman ben buraya x'in altına ne yazmam lazım? Ürüne dönüşebilen kadarını yazmam lazım. Çünkü bu aldığım sıfır virgül beş molun hepsi ürüne dönüşme şansı yok. O zaman buradan diyorum ki sıfır virgül dört tükenirse e, buradan x'ten ne kadar oluşur? Bakın x'ten sıfır virgül dört biterse x'ten de sıfır virgül dört oluşur. Yine karbondioksitten oluşan onun da katsayısı x olduğu için bunun da molü kaç olur arkadaşlar? sıfır virgül dört mol olur. Bakın karbondioksitin molünü ne yaptım? Buldum. Artık ben bunu neye çevireceğim arkadaşlar? Bana molün sormuyor. N Ş A'daki kapladığı hacmi soruyor. Ee, N Ş A'da bir mol gaz kaç litre hacim kaplıyor? Mol kavramında belirttik arkadaşlar. bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sıfır virgül dört mol gaz kaç litre hacim kaplar diyorum. <clears throat> Arkadaşlar sıfır virgül dört ile yirmi iki virgül dördü çarpmanız gerekiyor. E nasıl çarpacağız? Virgül yokmuş gibi. dört ile iki yüz yirmi dördü çarparsanız arkadaşlar sekiz yüz doksan altı yapar. iki virgül atladınız. iki virgül sola gelirseniz sekiz virgül doksan altı litre olarak bunu ne yapmış olursunuz? Ee, hesaplamış olursunuz arkadaşlar. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar soruda? Yani diğer sorudan farklı olarak burada verimi vermiş. Verimin ne söylediğini yazdık. Reaktiflerin en fazla yüzde sekseni ürüne dönüşebiliyor. <clears throat> Bize verilen reaktifi mole çevirdikten sonra onun yüzde seksenini aldık. Bu yüzde seksenlik kısım ürüne dönüşen kısım oluyor. Ürüne dönüşen kısım üzerinden ne yaptık arkadaşlar? İşlemimizi yaptık. <clears throat> Anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar burada?
Yok hocam.
yüz kırk gram N iki gazı aşırı miktarda H iki gazı ile denklemine göre yüzde altmış verimle tepkimesinden kaç mol N H üç gazı elde edilir demiş. Arkadaşlar burada da mantık aynı. Burada da verimi sormuyor. O yüzden o verim <clears throat> verim formülünü uygulamamız gerekmiyor burada. Yani uygulamamıza gerek yok. <clears throat> Verim yüzde altmış diyor. Biz alınan şu miktarın yüz kırk gramın tamamı dönüşmüyor. Bunun ne kadar dönüşüyor? yüzde altmışı dönüşüyor. O zaman bunun yüzde altmışını alıp bunun hepsinin ürüne dönüştüğünü ne yapacağız? Varsayacağız. Önce burası kütle. Bunu bir neye çevirelim arkadaşlar? Grama çevirelim. N eşittir M bölü M A. Molekül ağırlığı ne olur arkadaşlar N ikinin? iki çarpı on dört. yirmi sekiz gram oluyor. Ee, kütlesi belli arkadaşlar. yüz kırk. Molekül ağırlığı yirmi sekiz. Kaç mol eder arkadaşlar? beş mol eder. Yani toplam ne yapar? beş mol eder. Şimdi bu kütleyi mole çevirdik. Şimdi de reaksiyonu alalım. N iki gaz artı üç H iki <clears throat> eşittir iki amonyak. Arkadaşlar yüzde altmış verimle diyor. Şimdi <clears throat> yüzde yüz verimli olsaydı bu beş molün hepsi tükenecekti. Ama yüzde altmış verimle dediği için bu beş molün ben nesini almak zorundayım? yüzde altmışını almak zorundayım. Niye? Çünkü bu kadar tükeniyor arkadaşlar. O da kaç mol eder arkadaşlar? üç mol eder. üç mol eder. Şuraya hemen katsayılar alıyorum. Şurada bir var. H ikinin önünde üç var. Burada kaç var arkadaşlar? iki var. Tabii şuralarda x olduğunu <clears throat> varsayın dedik. Arkadaşlar tükenecek olan kısım kaç? üç mol. O zaman e, x'in değeri üç mol. üç x'in değeri ne olur arkadaşlar? dokuz mol. iki x'in değeri ne olur? altı mol olur. Kaç mol amonyak gaz elde edilir diye soruyor zaten bize. Molünü soruyor. Amonyak molü kaç oluyor arkadaşlar bu durumda? altı mol oluyor. <clears throat> Anlaşılmayan bir nokta var mı burada da yine? Verilen kütleyi her zamanki gibi mole çevirdim. Bunun hepsi tükenmiyor. yüzde altmış ne demek? Ancak ürünlerin yüzde altmış kadarı, e, girenlerin yüzde altmışı ürüne dönüşebiliyor demektir. Bu beşin yüzde altmışını aldım. Verim yüzde altmış olduğu için. Oradan da amonyak miktarını ne yapmış oldum arkadaşlar? Hesaplamış oldum.
Arkadaşlar burada da yine her ikisinden de madde alınmış. üç yüz kırk sekiz yüz seksen denklemine göre yüzde yetmiş verimle kaç gram e, üre elde edilir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Biz önce bunları bir mole çevirelim. Şuraya tepkimemizi alalım. Tabii M A'larını hesaplayalım. on dört artı üç, on yedi gram bölü mol. Ee, ürenin şeyin karbondioksitin M A'sı kırk dört gram bölü mol. Üreninkini de hesaplayalım arkadaşlar. on iki bir tane karbon var. Bir tane oksijen var. on altı artı azottan iki tane var arkadaşlar. Bakın şu iki ile çarpacaksınız bunu. iki çarpı on dört artı dört tane de hidrojen var. dört çarpı birden dört. Ee, yani on iki artı on altı ne yapar? yirmi sekiz. Şuraya direkt yirmi sekiz yazıyorum. iki çarpı on dört yine yirmi sekiz artı dört. Ee, elli altı. dört daha ne yapar arkadaşlar? altmış yapar. altmış gram bölü mol. Ürenin molekül ağırlığı da bu. Şimdi şunları mole dönüştürelim biz. N eşittir M bölü M A. üç yüz kırk gram amonyağı mole dönüştürüyorum. üç yüz kırk bölü on yedi yirmi mol arkadaşlar. Karbondioksit de hesaplıyorum arkadaşlar. sekiz yüz seksen bölü kırk dört. Bu da yirmi mol, yirmi mol. Evet, ikisinden de yirmişer mol alınmış arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Birisinin tükendiğini düşüneceğiz arkadaşlar. yirmiye yirmi harcanan ve son durum.
Şimdi bakın buranın katsayısı iki arkadaşlar. Yani buranın katsayısı iki, buranın katsayısı kaç? bir. <clears throat> Burada sınırlayıcı bileşen hangisi olur? Burada sınırlayıcı bileşen N H üç olur. Çünkü bundan siz yirmi bitirirseniz arkadaşlar, bundan yarısı kadar bitirmeniz lazım. Yani on bitirmeniz lazım. O zaman yirmi aldınız, yirmi bitirdiniz, bu biter. yirmi aldınız, on harcadınız. Bundan da on ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani sınırlayıcı bileşen kim olur? Ee, bu olur. Tabi buraya baktığımız zaman arkadaşlar e, tepkime denk mi? dört, iki daha altı. Evet, tepkimemiz de denk. Bundan da bir mol ne yapar? Oluşur. Buranın katsayısı bir. Yine sudan da bir mol ne yapar? Oluşur. Ee, yani üreden de kaç mol oluşuyor arkadaşlar? bir mol oluşuyor. Şuraya da yazalım. bir mol ne yapar? Oluşur. Arkadaşlar bu işlem ne zaman olur? Bakın bak. Ee, birini tamamen bitirdim. Amonya tamamen bitirdim. Ben bu verimi yüzde yüz alırsam, verimi yüzde yüz kabul edersem, yani tepkimeyi tam verime göre hesaplarsam oluşacak olan ürenin miktarı veri bir mol. bir molün ağırlığı ne kadar arkadaşlar? altmış gram. bir molümüzün ağırlığı ne kadar? altmış gram. Ee, ne zamanki durum bu? Tabii e, şurası bir olmayacak arkadaşlar. Özür dilerim. on olacak. Şuraya bir yazdım. Katsayısı bir olanlara ne yazıyorum? on mol yazıyorum. on mol. Yani verimi yüzde yüz kabul edersem on mol üre oluşur arkadaşlar. on molün ağırlığı nedir diye hesapladığımda <clears throat> on molün ağırlığı on eşittir M bölü M A. M A'sı altmış. altı yüz gram olur arkadaşlar. on molün ağırlığı altı yüz gram. Ama ne zaman altı yüz gram elde ederim ben? Verimi yüzde yüz yaparsam. Ama bana verim yüzde yüz dememiş ki soruda arkadaşlar. Verime kaç demiş? yüzde yetmiş demiş. Yani o zaman ben de diyorum ki ancak bunun yüzde yetmişini elde ederim. Çünkü verim yüzde yüz olduğunda altı yüz elde edersem yüzde yetmiş olduğunda verim kaç elde ederim diye düşüneceğim. Yani altı yüzün yüzde kaçını alacağım arkadaşlar? yetmiş olacak. yetmişini alacağım. Niye? Çünkü verim yüzde yetmiş olarak vermiş. O zaman diyorum ki yetmiş bölü yüz çarpı altı yüz. Arkadaşlar şunlar gider. altı çarpı yedi kırk iki, yani dört yüz yirmi gram olarak karşımıza ne yapar arkadaşlar? Çıkar diyorum.
Arkadaşlar hocam niye yüzde yetmişini aldık? Çok basit. Benim hesapladığım e, sınırlayıcı bileşeni bulup hesapladığım bu değer verim yüzde yüz olduğunda elde edebileceğim en fazla değer arkadaşlar. Ama verimim yüzde yüz değilmiş, yüzde yetmişmiş. O zaman bu değerin ben nesini alacağım? yüzde yetmişini alacağım. yüzde yetmişini aldığımız zaman da kaça denk gelecek o? dört yüz yirmi grama denk gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar soracağınız bir şey var mı? Dersimi bitiriyorum. Anlamadığınız bir yer.
Yok hocam.
Yok hocam.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Görüşürüz.
İyi akşamlar hocam.